Merhaba sevgili izleyiciler, ben Cem Sümbül. Bugün sizlerle Türkiye milli takımının Macaristan ile oynadığı maçta yaşanan ilginç bir teknolojik ve yasal sorunu ele alacağız. Bu maçta izleyiciler sahadaki reklam panolarının üzerinde beyaz şeritler ve tek açılı yayından dolayı şaşkınlığa uğradı. Peki bu durum neden yaşandı? VBR teknolojisi nedir ve spor yayıncılığında nasıl bir deneyim sunuyor? Donanım Haber'den sevgili Metin Akpınar'ın kaleme aldığı haber üzerinden sizlere bu konularda cevaplar sunmaya çalışacağız. Macaristan ile Türkiye milli takım arasında geçtiğimiz gece oynanan maç bilindiği üzere canlı olarak TV8'de yayınlanmıştı. Ancak maçın daha henüz ilk dakikalarında spikerlerden gelen resmi açıklamayla sahadaki reklam panolarında bulunan ve Türkiye'de illegal olan reklamlar nedeniyle karşılaşmanın tek açı üzerinden verileceği duyuruldu. Hatta bu nedenden dolayı pozisyon tekrarlarının da gösterilmeyeceği belirtildi. Bunun ana nedeni elbette Türkiye'de yasak olan illegal bahis reklamlarının önüne geçmek. Bilindiği üzere Exxen ve TV8'in sahibi Acun Ilıcalı daha önceki yayınlar nedeniyle soruşturma altında. Bu süreç devam ederken daha fazla sıkıntı yaşamaması için geliştirilen çözüm ise karşılaşmanın tek açı üzerinden ve reklam panolarına beyaz şerit çekilerek verilmesi oldu. Hatta bu nedenle karşılaşma birkaç dakika gecikmeli olarak aktarıldı. İzleyiciler ise bu uygulamadan ötürü sosyal medyada tepki gösterdi. Ülkenin mevcut gündeminden dolayı belki de bu tepki haliyle çok doğal olarak düşük kaldı. Konunun detaylarına geçmeden önce reklam panoları hakkında bazı soru işaretlerini ortadan kaldıralım. Bilindiği üzere uzunca bir süredir canlı spor karşılaşmalarında sanal reklamlar kullanılıyor. Sahada bulunan fiziksel reklam panolarında reklamlar gösterilmeye devam edilirken çeşitli algoritmalar aracılığıyla bu panoların üzerinde sanal reklamlar yerleştirilerek doğrudan canlı yayın akışına dahil edilebiliyor. Bu sayede yayıncı kuruluşlar farklı bölgeler ve ülkelerdeki izleyicilere aynı anda aynı sahnede farklı reklamlar gösterebiliyor. Bu reklamlar da yayıncı kuruluşla anlaşan reklam verenlere ait oluyor. Bu senaryoda yayıncı kuruluş ise Macaristan. Yani TV8 değil. Haliyle reklamlar üzerinde kanalın yapabileceği bir şey de bulunmuyor. Bu tür reklamlar futbol maçlarından tenise ve F1 yarışlarına kadar pek çok sporda artık uygulanıyor. Tüm bunları mümkün kılan ise Virtual Board Replacement yani VBR teknolojisi. Bu teknoloji stadyumların içinde fiziksel LED billboard reklamlarının yerine her yayın pazarı için özel olarak hazırlanmış reklamları yerleştiriyor. VBR lisansı alan tüm yayıncılar kendi kitlelerine hitap eden reklamları gösteren VBR özellikli bir yayın alabiliyor ve bu yayında değişiklikler yapabiliyor. Örneğin bir İngiltere izleyicisi futbol maçında Coca-Cola reklamını görürken Türkiye'deki izleyici aynı panoda Cola Turka'yı veya başka bir markayı tamamen boş bir alanda görebiliyor. Bu teknoloji özellikle uluslararası spor organizasyonlarında büyük bir avantaj sağlıyor çünkü yayıncı kuruluşlar farklı bölgelerdeki izleyicilere hitap eden reklamlar satarak gelirlerini arttırabiliyor. VBR dışında spor yayıncılığını değiştirebilecek birçok teknoloji var. Örneğin Formula 1'de izleyiciler artık pilotun kamerasını seçerek onu canlı olarak takip edebiliyor. NBA'de ise arttırılmış ve sanal gerçeklik teknolojisi sayesinde sahada hissetmek bile mümkün. Reklam dünyasında ise interaktif reklamlar giderek artıyor. İzleyiciler reklama dokunarak ürün hakkında bilgi alabiliyor veya hemen satın alabiliyor.
Bu teknolojiler hem seyir keyfini arttırıyor hem de yayıncı kuruluşlara yeni kazanç kapıları açıyor. Ancak bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta izleyicinin rahatsız edilmemesi ve deneyimin bozulmaması. Bu arada sanal reklamları paralel reklam teknolojisiyle karıştırmamak gerek. Paralel reklam teknolojisi donanım tabanlı bir çözümken VBR veya benzer sanal reklam teknolojileri tamamıyla yazılım tabanlı. Hatta artık bunlar yapay zeka ve makine öğrenimiyle destekleniyor. Bu sayede reklamlar çok daha hassas bir şekilde panolar üzerine yerleştirilebiliyor. Aktarılanlara göre TV8 bu reklamlar üzerinde kontrol sağlayabilmek için VBR lisansı satın aldı. Bu sayede TV8 reklam panoları üzerinde beyaz şerit çekebildi. Açıkçası sanal reklamların kamera açısıyla bir ilgisi bulunmuyor. Farklı kamera açılarında da sanal reklamlar bir bozulma olmadan reklam panolarına yerleştirilebiliyor. Hatta yeni sistemler anında tekrar oynatmaya da imkan veriyor. TV8'in neden tek açı üzerinden yayın yaptığı bu anlamda belirsiz. Öte yandan lisans satın alımıyla birlikte yayın maliyetlerinde ciddi bir artış yaşandığı da iddia ediliyor. Bunun sonucunda da TV8'in A milli takım yayın maliyetinin getirisinin üzerine çıktığı anlatılıyor. VBR teknolojisinde önde gelen sağlayıcılardan olan Supponor web sitesinde herhangi bir lisans ücretine yer vermiyor. Dolayısıyla TV8'in VBR lisansı için tam olarak ne kadar ödeme yaptığı bilinmiyor. Sonuç olarak TV8 belki altyapısının henüz tam hazır olmamasından dolayı gecikme ve tek açı yayın yapmış olabilir. Ancak yasa dışı bahis ve diğer yasaklı reklamların önüne geçmek için bunun yapılması gerekiyordu. Aksi takdirde yayıncının reklamlar üzerinde bir değişiklik yapması mümkün değil. Bu tür reklamların eğer yansıtılmaması isteniyorsa Futbol Federasyonu'nun ve RTÜK'ün bu yönde bir çalışma yapması ve VBR'ı gerekli kılacak bir düzenleme hazırlaması mutlaka gündeme gelecektir. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.